Merhabalar, herkese günaydın. Nasılsınız bakalım? İnşallah iyisinizdir. Evet, pazar gününden, bir pazar sabahından, güzel güneşli bir pazar sabahından herkese merhabalar. Bugünkü mesajımla yine karşınızdayım. Bakalım size bugün ne mesajlar varmış hep birlikte bakacağız. Ben de hemen kahvemi aldım ve geldim size mesajlarınızı vermeye arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz akşam bir geç saat bir video yayınladım. YouTube'da, burada. Sizler aslında bunları bek- bunları bekleyenleriniz olduğunu bildiğim için biraz videoda azizliğe uğrasam da <laughs> pes etmeyerek yine de sonunda başarıp <laughs> yollayabildim. Tekrar çekmiş olsam da hiç sıkıntı değil. Çünkü biliyorum ki o videoda cevap almayı bekleyen ve bazı cevaplarına ışık olacak bir şeyler olduğunu hissetmiştim sizler için. Öyle de yaptım. Çok güzel dönüşlerinizi aldım. <clears throat> Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için, güzel dönüşleriniz için. Ama ben geç saatte yayınlandığı için birçoğunuz izlemezsiniz diye düşünmüştüm. Bugüne kalır diye düşünmüştüm. Ama maşallah diyeyim yani <laughs> neredeyse geneliniz beklemedeymişsiniz. Çok sevindim buna, çok mutlu oldum. Ee, güzel dilekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum hepinize. Hadi bakalım şimdi günün mesajına bakalım. Bugün bizlere neler varmış. Seçtiniz mi arabalarınızı? Tek arabaya odaklanın arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Sanıyorum herkes seçti arabasını. Bu arada Instagram'daki e, Instagram'daki e, yarışma, çekiliş e, bu akşam bitecek sekize kadar. Katılmak isteyenler katılabilir arkadaşlar. sekizde Instagram'da canlı yayında çekilişi gerçekleştireceğim bu akşam. Nasip olursa inşallah arkadaşlar. Tarot nokta naz Instagram adresimdir. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Buradan da onun bilgisini vereyim. Hadi bakalım başlayalım. Mavi araba. Hazır mısınız? Kahvemi de şöyle alayım arkadaşlar. Ama orada olmayacak sanıyorum. Şöyle koyayım. Tamam. Şunları bir düzelteyim. Evet. Evet, hadi bakalım günün mesajı. Mavi arabayı seçenler bugün size ne varmış bakalım mesaj olarak. Neler bekliyormuş. Hmm. Bugün enerji kartı da çektim arkadaşlar. Birazcıkın farklı olsun diye.
Hemen şöyle bir... Şimdi mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız. Bir kıskançlık kem gözden bahsetti. Bir kıskançlık söz konusu olabilir kem göz ya da bir göze gelme durum söz konusu olabilir. Aklınızdaki kişi veya şu an mevcut olduğunuz durumunuz işinizle alakalı olabilir veya e, aklınızdaki kişiyle alakalı olabilir. İkili ilişkilerinizde siz hangine uyumlanıyorsanız onu alın. Ama bir göz kıskançlık kem göz dedi. Bir göze gelme, bir iradesizlikten bahsetti sanki. Nazara gelmiş olabilirsiniz veya bazı olumsuz kişilerin e, olumsuz etkilerine maruz kalmış olabilirsiniz dedi bugünkü kart. Bakalım devamında bir karardan bahsetti. Bir karar vermeniz gerekiyor dedi. İki, iki şey arasında veya iki kişi arasında. E, işle e, özel yaşantınız olabilir veya iki kişi arasında bir seçimden bahsetti. Ama bu kart bize aynı zamanda e, yirmi iki e, ruh eşliliğini de an-, anlatır arkadaşlar. E, güzel, olumlu bir gelişmeden bahsetti. Sizin için doğru olanı seçeceksiniz ama bir karar aşamasında olduğunuzdan bahsetti. Ve enerji kartı da çekmiştim arkadaşlar. Sözleşme geldi size bugün enerji olarak. Bu sözleşme e, bir şeylerin sözleşmesi yapılmış olabilir bazı durumlarla ilgili. Belki e, eli kolu bağlı olduğunu gösteriyor. Bakın bu sözleşme yüzünden bir şeylerin düzelemediğinden bahsediyor enerji kartınız bu sabah. Ve e, bu şöyle de olabilir. Mesela eğer ki aklınızdaki kişiyle ilgiliyse bu düşünceler, ki zaten burada aşkı çok büyük verdi bize ruh eşliliğiyle. Kişi evli olabilir, e, nikahlı olabilir. O yüzden bir sözleşme yapılmış olabilir veya bir anlaşmayla e, kişi gelemiyor olabilir size veya yolunuz açılmıyor olabilir. E, diğer tarafla yaptığı bir anlaşma, belki çoluk çocuk yüzünden bir anlaşma yapıldı veya çocuklarla onun elini kolunu bağlıyor olabilir karşı taraf. Bunun da e, haberini veriyor aslında bize enerjiler. E, artık hangi tarafa uyumlanıyorsanız arkadaşlar onu alın ve kabul edin kendinize göre. Ama bir sözleşme olduğunu ve kişinin elinin kolunun bağlı olduğundan bahsetti. Melek mesajımız ne demiş bakalım? Araştırdığın kişi bir indigo, yani çok duyarlı, doğuştan lider demek. Bakın araştırdığınız kişi veya aklınızdaki kişi zaten doğuştan lider biriymiş. E, gayet de e, dış ortamlara açık, çok duyarlı, her şeyi yerinde ve düzgün yapan birinden bahsetti. Melek mesajınız sizin bugün. Evet arkadaşlar, aşk kartımıza da bakalım ne dedi. Onu baştan çıkar dedi. Hayal gücü, hayal gücü uçsuz bucaksız hazinedir dedi sizin için. İşte belki burada bir göz, göze, hmm, kıskançlık kem göze geldiğiniz için biraz aranızda belki de hani ayrı değilseniz eğer e, Belki aranızda bir soğukluk oluşmuş olabilir, bir, biraz uzaklaşmış olabilir, ne bileyim sizden geri, geri adım atmış olabilir, uzak uzak duruyor olabilir. Biz bir siz bir soğukluk hissediyor olabilirsiniz. Ee, veya işte bu kıskançlığı siz çalıştırmış olabilirsiniz ki kişiyi itmiş olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusuysa onu baştan çıkar dedi. Hayalinizi kullanın, tekrardan onu kendinizi e, aşık etmeye çalışın mesajı verdi bize bugün. Evet bakalım. Mavi araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Sarı arabayı seçenler, bugünkü mesajınız neymiş bakalım sizin. Kahvemden içeyim izninizle arkadaşlar. Ben kahveyi çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden de sabah ilk e, kahvemle güne başlarım. Oo, <laughs> sarı araba. Sarı araba. <laughs> Harikasınız. E, gerçekten e, şöyle bir bakıyorum da İnanın nereden yorumlamaya başlayacağımı bilemedim. Sarı arabayı seçenler iyi dinleyin lütfen. Bakın e, bir yaratıcılık, yetenek, vazgeçilmezlik dedi. Vazgeçmediğiniz, peşinden çok uğraş verdiğiniz ve bunu e, mücadele ettiğiniz bir durumdan bahsediyor kartınız bugün size olan mesajı. Yani yaratıcılık, yetenek, vazgeçilmezlik diyor. E, çok uğraş verdiğiniz bir işle ilgili ilk önce yaratıcılığınızı kullanarak ve yeteneklerinizi de ortaya koyarak vazgeçemediğiniz bir işte çok güzel ilerlemeler kaydettiğinizden veya kaydedeceğinizden bahsediyor. Onunla beraber bakın o e, yaratıcılığınızı kullanarak zaten bakın yonca kartıyla her istediğinizin gerçekleştiğini, size doğru yöneldiğini, siz bu işi başarmış olabilirsiniz. E, sarı arabayı seçen arkadaşlar, bugün gerçekten sizin mesajlarınız çok olumlu yönde. Birçoğunuz bunu da başarmış olabilirsiniz. Birçoğunuz da başarmak üzere olabilirsiniz. Bunun üzerinde çalışıyor olabilirsiniz. Bakın bugün sizin enerji kartınız neydi? Yine zafer geldi size. Kesinlikle siz bir şey zafer kazanmışsınız bir durumla ilgili. Vazgeçemediğiniz, çok uğraştığınız ve aynı zamanda yeteneklerinizle, kendi kişisel yeteneklerinizle sonuca ulaşabildiğiniz bir durumdan bahsetti veya ulaşacaksınız. Üzerindeyseniz siz kendinize uyanlar alın arkadaşlar. Böyle bir durumun üzerindeyseniz eğer e, bunun sonu e, zafer olacakmış. Kazanan taraf siz olacakmışsınız. Eğer böyle bir durumum yok diyorsanız Beni dinleyenler, eğer hayır benim hiçbir amacım böyle bir durum söz konusu değil benim için diye düşünenleriniz varsa o zaman bu açılım size uymuyor demektir arkadaşlar. Buradaki bugünkü sarı arabayı seçenlerde net bir şekilde bir uğraş, bir vazgeçemediği bir durumla ilgili uğraşlar verdiği, kendi özel yetenekleriyle, kendine özgün yetenekleriyle uğraş verdiği ve sonunda bir zaferden bahsediyor bize kartımız. Bakalım melek mesajınız ne demiş size bugün? Başarıyı gözünde canlandır dedi. Bakın. Kendini bu durumu gayet güzel idare ederken gör ve olumlu bir sonuca inan dedi. Ne kadar güzel, bütün kartlarınız zincirleme olumlama verdi size olumlu olduğunu. Hepsi birbiriyle zincirleme gitti. Birbirini tamamladı. Bakın başarıyı gözünüzde canlandırın diyor. Siz zaten çoğu adım atmış veya başarmış bile olabilirsiniz. Ee, istediğiniz ne, durum neyse olmuş gibi gözünüzde canlandırabilirsiniz. Melek mesajınız bugün oydu sizin. Bakın aşk mesajınız ne dedi bugün size? Evlilik dedi. Çok güzel. Hepiniz, e, <laughs> hepinize hayırlı olmasını diliyorum inşallah. Bakın burada çok zorlu bir süreçten bahsetti. Ama vazgeçilmediği için, direnildiği için, mücadele edildiği için sonu yavaş yavaş zafere gitti, başarıya gitti ve sonunda evliliğe geldi. Arkadaşlar alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Mükemmeldi sarı araba. İnşallah güzel dönüşleriniz olur arkadaşlar. Bakalım pembe arabaya geldik. Pembe arabanın mesajı neymiş? Hep beraber bakalım. Size mesajı ne? Hmm. <laughs> Evet. Pembe arabayı seçenler, sizin de mesajınıza hemen bakıyorum. Bakalım bugün bize pembe araba enerjileri ne söylemiş? Hep birlikte bakalım. Ee, bir, bir yolunuzu şaşırma durumu söz konusu olabilir. Bazılarınızda yol şaşırmaları olmuş olabilir. Pusula kartı geldi. Ee, şaşırdığınız yolu farklı yollara gitmiş olabilirsiniz veya iki kişi arasında dengesizlik yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu e, <clears throat> şu şekilde anlatmak istiyorum. Ee, bir şeye e, aslında aklınızda olan biridir ama siz e, vazgeçmek istemişsinizdir ondan. Yolunuzu şaşırmış olabilirsiniz. Yani onunla ilerlemek veya e, geri dönüşler bekliyor olabilirsiniz ama kişi gelmiyordur. Siz de artık ben uğraşamam, bıktım. Hani bir şekilde hayatıma bakacağım, bırakacağım artık onu. Tamamen ondan vazgeçiyorum gibi bir karmaşa çalıştırmış, çalıştırıyor olabilirsiniz bu dönemde. Pusulanız yol şaşırma, karmaşa, e, karmaşadan çıkış dedi. Siz bu yoldan zaten pusulanızı bulacakmışsınız.
O yoldan çıkacakmışsınız. Bakın zaten kartınıza dedi ki yeni başlangıçlar, yeni. E, bu kart bize aynı zamanda çok tutkulu bir aşktan da bahseder. E, güzel, birliktelik olan, her yönde e, hem tutkuyla hem sevgiyle olan bir durumdan bahseder ve her şeyin düzgün olacağından olumlu bir karttır. Ve eğer ki dönüşler bekliyorsanız arkadaşlar, ayrıysanız e, tekrardan birleşmeler veya haberleşmeler başlayabilir bazılarınız için. Eğer ki beraberseniz zaten çok güzel bir aşk yaşadığınızdan ve belki de bir ara kafanızın karışık olduğu durumlar veya aklınızdaki kişinin kafasının karışık olduğu bir durumlar yaşıyor, yaşamış olabilirsiniz. Ama sizin durumunuz, ilişkiniz gayet de e, güzel gidiyormuş zaten. Enerji kartımız ne dedi bize bugün? Topluluk dedi. Bakın bir kutlamadan bahsetti. Toplulukla olacak bir kutlamadan. Ee, çok mutlu olacağınız bir durumdan bir durum var aslında e, hayatınızda. İşte demek ki demek istediğim burada pusula karmaşadan çıkacaksınız ve yolunuzu bulacaksınız. E, zaten çok güzel bir e, birliktelikmiş bu ama e, bazen böyle yollar şaş yol şaşılabiliyor, pusula şaşırabiliyor. E, böyle bir durumlar da yaşayabiliyoruz. Pembe arabayı seçenler. Melek mesajınız neymiş? Bugün bütünlük dedi. Hareketlerini senin için doğru olana, ilişkin değerlerine ve içsel zekana uyacak şekilde ayarla dedi. Bakın bütünlükten bahsetti. Yani bütün olmaya çalışın. Hayatla, her şeyle bir bütün olmaya çalışın. Kendinizi hayattan soyutlamayın. Belki de üzüntüler yaşayanlarınız varsa, bu karmaşayı yaşayanlarınız varsa, yol şaşır, yol şaşırıp pusulasını şaşırmış olanlarınız varsa e, bunu e, düzeltebilirmişsiniz. Kendi iç dünyanızda bütün olarak. Bakın e, mesajlar, bu da topluluktu, bu da bütündü. Yani bir bütün olmaya çalışın. Her şeyle kendinizi soyutlamayın hiçbir şeylerden. E, bunu söyledi. Evet, bugün aşk kartımız ne dedi? Pembe desteğe yanlış anlaşılma dedi. Bakın arkadaşlar, bazılarınız bazı durumlarla ilgili aklınızdaki kişiyle yanlış anlaşılma durumu söz konusu olmuş olabilir. E, nasıl e, bu durum nasıl gerçekleşmiş olabilir? Kişi belki de e, ayrıl, ayrısınız. Kişi belki hiçbir şey demeden gitti ama e, haberiniz yok. Nedenini bile bilmiyorsunuz belki neden ayrıldığınızın. Ama bir umutla yine onu bekliyorsunuz ve aklınızı karıştırıyorsunuz. E, diyor ki yanlış anlaşılma. Siz bu durumu yanlış anlamış olabilirsiniz diyor. Aslında durum gördüğünüz gibi olmayabilir. Durumun arkasında e, farklı durumlar, farklı konular yatıyor olabilir. Siz de bunun farkına varmıyor olabilirsiniz. Bir durumla ilgili yanlış anlaşılma olduğunu ve bunun yakın zamanda düzelmeye gideceğinden bahsetti kartınız. Evet, pembe deste alın ve kabul edin. Bugünkü mesajınız buydu. Evet arkadaşlar, bugünkü mesajlarımızı aldık. Bakalım kimlerden ne dönüşleri olacak. Hepinizin ve bütün hayrın olmasını diliyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu bir pazar günü diliyorum. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.